Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. <clears throat> Arkadaşlar, indikatörde bir ufak eklentimiz oldu. Nedir? Tabela göstergesi nasıl kullanılır ve ne işe yarar, içinde neler var? Bunları konuşalım. Zaman aralıklarımız bir, beş, on beş, bir saat, dört saat olarak çalışmakta. Trend dediğimiz bizim trend kanalımız, yani bu görmüş olduğunuz kanalın yükseliş trendinde mi olduğunu, yani yeşil, yoksa düşüş trendinde olduğunu mu bizlere hangi zaman aralığında hangi konumdaysa bunu sağlar. Burada A O S dediğimiz alt osilatörde hangi zaman aralığındaysa al verdiğini ve hangi zaman aralığında satta devam ettiğini bize gösterir. Aşağıdaki de M A C D'nin kendi histogram osilatöründen alınan bir destektir. <clears throat> Şimdi bu indikatörün içerisinde başka neler var? Fibonacci değerlerimiz var. Fibo'nun yanı sıra ara destek direnç noktalarımız mevcut. Biz bunları genelde nasıl kullanıyoruz? Buna ilişkin sizlerle bir istişare yapalım. <clears throat> Saatlikte Bitcoin düşen trendde biz trendin alt noktalarından, trend kanalının alt noktalarından gelen alla birlikte işleme girebiliyoruz. Bunun yanı sıra garanti uzun işlemler kovalamak istiyorsak bizim yukarıda bir değeri olan Fibonacci'mize çarpmasını ve buradan dönüşünü on beş dakikalıkta yakalamamızı öneriyoruz. Bunu yapamıyorsak bir saatlikte burada Fibo'dan reddini yemiş, yani ana direnç bu, reddini yemiş. Burada trend kanalı oluşuyor. Oluştuktan sonraki satta biz short yönlü işlemi açıp pozisyonumuzu trendin yönüne dahil edebiliyoruz. Şimdi sizlere kısa zaman aralığından birkaç bir şeyler göstereceğim. <clears throat> Evet. Bitcoin'in on beş dakikalık zaman aralığındayız. Biz burada long yönlü işlem kovalamak istiyorsak on beş dakikalıkta düşüşün sıfır noktasında durup yataya bağlamasını, yani burada bir destek noktası oluşturmasını öncelikle göreceğiz.
Destek noktasını oluşturduğu evrede bizim trend kanallarımız bir, beş al yönlüdür. Yani long yönlüdür. Ve sen aşağıdan osilatörle birlikte desteğini aldığında trend kanalının alt noktasından artık long girişini arayacaksın. Ve ona göre işleme gireceksin. Farklı coinlerden bakalım. Örnek A P T. Aynı şekilde Fibonacci'nin sıfır noktasına teması ve burada bir destek hattının oluşması, desteğe geri çekildiğinde osilatörün desteğiyle long yönlü işlemi almamız bizim karımız olacaktır. Short yönlü işlemler içinse yine aynı. Burada bir direnç bölgesinden reddini yiyor ve sat sinyali geliyor. Osilatör destekliyor. Sat yönlü pozisyonu açabiliyoruz. Daha kısa zaman aralığında bakacak olursak mantık aynı. Fiboların yukarı noktaları ve aşağı noktalarından yakalandığında trend kanalının alt ya da üst noktaları ise buralardan işlem açıyoruz. Yani örnek burada bir yükselen trend başlamış. Bunu beş dakikalıkta onaylamış. Şimdi yükselen trend başladığında biz neye dikkat edeceğiz? Alt osilatörün alını ve trend kanalının alt noktasını. Buradan biz long yönlü işlemi açtık. Yine gördüğünüz gibi Fibo'nun sıfır değeri, yani yukarıda pardon bir değeri. Fibo'nun bir değerinden de biz bir dönüş hareketi görüyoruz. Bakın. Burada sat sinyali geliyor. Alt osilatör de destekliyor. Ne demiştik? Trend kanalının üst bölgeleri. Buradan short yönlü işlemi açıyoruz. Daha sonra long yönlü işlem için tekrar kanalın alt noktalarına bir temas. Burada alt osilatör alı orta kısımda vermiş. Yanlış, çünkü üst indikatör desteklememiş. Buralardan üst indikatörün desteklemesiyle ve alt osilatörün de tekrar al desteğiyle biz buradan long yönlü işlemi devam ettirebiliyoruz. Bu işlemleri yaparken dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi kasa yönetimi. Kasa yönetimini yapmazsak hiçbir şekilde bu piyasada para kazanamayız. Bunu da indikatöre mal edemeyiz. Yani şu, Örnek veriyorum, buradan short yönlü pardon e, long yönlü işlemi açtın. Bu kadar gitti. E, geri düştü. Zarardasın. Ekleme yap. Zaten al yönlü bir dönüş var. Ortalamanı düşür. Keyfine bak. Buralardan diyelim yanlış bir işlem yaptık. Short yönlü işlemi açtık. Düştü. Geri çekildi. Tersteyiz. Dirençten eklemeni at. Ortalamanı düşür. Tekrar kârdasın. Benim stratejimde her zaman şu vardır. on x'i geçmeyin. Kasayı en az ona bölün. En az. Marjin eklemesi yaparak lig seviyesi yeri geldiğinde uzatın. Normal ekleme yaparak ortalamanızı düşürün. Benim size en büyük tavsiyem bu olur. Trendin aksine kolay kolay işlem yapmayalım. Şimdi burada <clears throat> long yönlü işlem için ben neyi beklerim? beş dakikalıkta yükselen trendde, dört saatlikte yükselen trendde, alt osilatör bir, beş, bir saatlik, dört saatlik alda, trend kanalı dört saatlik alda. Ben o zaman bir dakikalık trend kanalının dönüşünü de beklerim. Burada bir dakikalığın trend kanalı dönüşü yaptığı zaman tamam, artık doğru çekilme bitmiştir. Bir trend yükselişi daha gelecektir. Bunu buradan anlamamız gerekiyor. İşlem mantığımızı bu şekilde yürüteceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar.